Merhabalar. Su böreği tadında tavada börek yapacağız bugün. Sadece iki yufka ile. Çok lezzetli oluyor. Afiyet olsun. Yufkadan su böreğimiz için öncelikle sosumuzu hazırlayalım. Bir su bardağı sütümüzü, yarım çay bardağı ayçiçek yağımızı, bir adet yumurtamızı ve yarım paket kabartma tozunu bir karıştırma kabına alalım. Ardından bir çatal yardım ile karıştıralım. Sosumuz hazır. Sosumuzu kenara kaldıralım. Böreğimiz için teflon ya da granit tavamızı aldık. Altına ve yanlarına tereyağı ya da margarin sürüyoruz. Bir adet yufkamızı tavamızın içine koyuyoruz. Yufkalarınız yırtık çıkabilir. Hiç sorun değil. Şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bastırıyoruz. Tabi bu esnada biraz nazik davranalım. Ayrıca bir de kendimiz yırtmayalım. Şimdi ikinci yufkamızı alıyoruz. Ortadan ikiye bölüyoruz. Kenara aldık. Sonra onu bir daha ikiye bölüyoruz. Ve bu böldüğümüz parçayı altına düzgünce yerleştiriyoruz. Bir kepçe yardımı ile sosumuzu gezdiriyoruz. Sosumuzu döktükten sonra fırçayla her tarafına yayalım. Şimdi ben içerisine bir kase lor peyniri ekliyorum. Siz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Bir kase kadar kaşar peynirini serpiştiriyorum. Şimdi üzerine biraz daha sos gezdiriyorum. Diğer ayırdığımız yufkayı parçalayarak üzerine diziyorum. Aynı şekilde buraya da sos ekliyorum. Fırça ile yayıyorum. Diğer parçamızı da ikiye bölüyorum. Yerleştiriyorum. Kuru yer kalmaması gerekiyor. Her tarafının ıslak ıslak, yumuşacık, dışı çıtır çıtır bir börek olmasını istiyorsak eğer sosunu çok güzel bir şekilde yaymamız gerekiyor. Bir kepçe daha sos ekliyorum. Her tarafına yayıyoruz. Diğer yufkamızı da bölüyoruz. Dışarıda kalan fazla kısmından biraz pay bırakarak bölüyoruz. Tekrardan sos ekliyoruz. Sosumuzu yayıyoruz. Tekrardan o dışarıda kalan fazla parçayı ayırdığımız yere yufkamızın en üstüne ekliyoruz. Son olarak sosumuzu artık döküyoruz. Burada hepsini dökelim. Sosumuzu yayalım. Her tarafı ıslansın. Şimdi bu dışarıda kalan kısımları şu şekilde içeri doğru büküyoruz. Ama dikkatli olalım burada. Yırtmayalım.
En alt kısım o kadar önemli değil ama artık burasını da pişireceğimiz için burası da yırtılırsa sosu akabilir. Artık yufkadan su böreğimizi kızartmaya geçebiliriz. Böreğimizi ocağa ekledik. Şimdi altını açıyoruz. Altı kızarana kadar pişiriyoruz. Altı kızardıktan sonra üzerine bir tabak koyarak tersini çeviriyoruz. Tersini çevirmeden önce altını yağlıyoruz. Altını yağladıktan sonra tabağımızdaki böreğimizi tavamıza ekliyoruz. Çok güzel kızarmış. Diğer tarafı da kızardıktan sonra böreğimizi çıkartabiliriz. Çok lezzetli görünüyor. Afiyet olsun.